Mobidictum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Brawl Stars tarzına benzeyen beş oyun derledik. Brawl Stars'a benzeyen bu oyunların kiminde bir tankı yönetirken kiminde ise geminizle yelken açıyorsunuz. Listemizin yanı sıra siz de beğendiğiniz mobil oyunları videonun altına yorum yazarak belirtebilirsiniz. Hadi başlayalım. Tanks a Lot. Farklı parçaları bir araya getirerek tank oluşturup savaşabileceğiniz bu oyun, göğüs göğüse tank mücadelesi yaşamak isteyenler için harika bir seçenek olarak gözüküyor. Klasik oyuna girerek ölüm maçı denilen savaş modunu deneyebilir, Arbede modunda kaynaklar için savaşabilir ve Battle Royale modunda ise ayakta kalan son kişi olmak için savaşabilirsiniz. Bunun yanında tank topunda tanklarla futbolda oynayabilirsiniz. Bu modlara girerken oluşturacağınız tank kompozisyonu ise tamamen size kalıyor. Tanks a Lot'u hem Google Play Store hem de App Store mağazalarında bulabilirsiniz. Zooba. Hayvanlar ile ister MOBA tarzında, isterseniz de Battle Royale tarzında oyunlar oynayabileceğiniz Zooba, sevimli grafikleriyle oyunculara birçok özellik sunuyor. Ondan fazla karakter seçimi yapabileceğiniz oyunda her bir karakterin kendine has ultisinin olmasının yanı sıra oynanış stillerine göre de farklı özellikler kazanıyor. Hız seven oyuncular için ayrı, tank seven oyuncular için ayrı hayvanların bulunduğu oyunda ortadaki oyuncular içinse ayrıca karakterler bulunuyor. Ayrıca klan sisteminin bulunduğu oyunda arkadaşlarınız ile kol kola savaşarak da rakiplerinizi alt edebilirsiniz. Zooba'yı Google Play Store ve App Store mağazalarında bulabilirsiniz. Pico Tanks. Hızlı tempoda oyun arayanlar için harika bir oyun olan Pico Tanks, enerjik oynanışıyla üç versus üç savaş modunun hakkını veren bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Yine oynanış stiline göre ağır ve hafif silah seçimi yapabileceğimiz oyunda güçlendirmelerimizi kullanarak uçak saldırısı da yapabiliyoruz. Bayrak kapmaca, kargo koruma ve ölüm maçı modları ile birlikte keyifli zaman geçirmenizi sağlayacak Pico Tanks, gerçek zamanlı P V P oynanış tarzıyla hareketli oyunu severlerin karşısına çıkıyor. Pico Tanks'ı her iki mağazada da ücretsiz olarak bulabilirsiniz.
Pirate Code. Karadan sıkıldıysanız gemi savaşlarına katılabileceğiniz Pirate Code tam size göre. Eşsiz becerilere sahip kaptanlar ile birlikte güçlü bir gemiye binerek rakiplerinizi alt edin ve daha çok gemiye erişim sağlayın. Nispeten büyük bir haritada savaşabileceğiniz bu oyunda beş versus beş maçlar atarak farklı oyun modlarında da oynayabilirsiniz. Görevler ile kendinizi geliştirebileceğiniz oyunda ayrıca kaptanların becerilerinin bulunmasının yanı sıra gemilerde de bir takım yetenekler bulunuyor. Uçan Hollandalı'dan korkunç Obsidian'e dilediğiniz gemiyi bulabileceğiniz Pirate Code'u her iki mağazada da bulabilirsiniz. Battlelands Royale. Bilinen Battle Royale moduna farklı bir yorum getiren Battlelands Royale ile otuz iki oyuncuya kadar savaşın ve hayatta kalın. Hızlı bir oyun olması ile birlikte maçların da fazla uzun sürmediği oyunda oynadıkça kupalar kazanabilir ve global skorlar elde edebilirsiniz. Farklı karakterlerle ile birlikte değişik stratejileri de deneyebileceğiniz gibi Battlelands Royale bu karakterleri yükseltmenize de olanak sağlıyor. Oyunda ayrıca silahlar yerden toplanıyor ve Minigun'dan bazukaya kadar her türlü silah elde edebiliyorsunuz. Battlelands Royale'i hem Google Play Store hem de App Store mağazalarından ücretsiz olarak bulabilirsiniz. Listemizin burada sonuna geliyoruz. Siz de beğendiğiniz mobil oyunları videonun altına yorum yazarak belirtebilirsiniz. Bunun yanı sıra Mobidictum Discord kanalımıza göz atarak turnuvalardan haberdar olabilir ve ödüller kazanabilirsiniz. Ayrıca daha çok video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.